Merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle benim hayatımdaki rutinlerimden bir tanesini paylaşacağım. Triflo. Ee, sanıyorum ki bayağıdır e, duyuyorsunuzdur Triflo'yu. Özellikle de Triflo bu. Bu aletin, nefes egzersizi aletinin adı. Ee, özellikle de Covid'den sonra daha çok duyuyor olmalısınız. Çünkü bendeniz geçen Aralık'ta Covid geçirdim. Ve o zaman e, tanıştım aslında bu aletle. O zaman tanımıyordum e, Rüya Hoca'yı. E, sevgili Rüya Acaroğlu e, anlatıyordu. Oradan ben de dedim ki aa, demek ki güzel bir şey ki nefes egzersizi. Hemen alayım dedim. Covid döneminde aldım. Ama daha öncesinde e, rahmetli babam kalp ameliyatı olmuştu. O zaman görmüştüm ilk bunu. Babama nefes çalıştırıyordu doktor. Ama hiç ilgilenmemiştim. Keşke ilgilenseymişim o yıllarda. Hani iki bin on ikide, iki bin on yıllarında düşünsenize, o zamandan bu zamana yapıyor olsaydım akciğerlerim şu anda şahane olurdu. Ama hiçbir şey için geç değil. Ee, sevgili Rüya Hoca, Rüya Acaroğlu, göğüs cerrahi uzmanı kendisi. Ee, onunla tanıştım. Evet, ikinci kere Covid oldum. Ee, Temmuz'un ikinci haftası falan. Dedim ki bir dakika, ben bu, buna devam etmeliyim. Çünkü şöyle oldu, hemen anlatıyorum size çok hızlı bir şekilde. Ben ilk Covid'imde aldım bunu. Böyle bir heves, bir on gün çalıştım. Ondan sonra düzeldim ya. Bu alet hop gitti. Gitti evin bir köşesine. Sonra ikinci kere olunca tabii ki biraz tırstım. Dedim bir dakika, nefes, nefes çok önemli. Bu sefer Rüya Hoca'nın bütün videolarını seyrettim. Olmadı, aradım. Evet, aradım kendisini, konuştum. O kadar tatlı bir insan ki. E, bu arada Instagram hesabını da e, yazacağım. Şu anda hatta yazılıyor alt tarafta. E, mesaj atabilirsiniz. Bütün mesajlarına dönüyor. E, ve bilgi de veriyor size. Çünkü bu işi gönlen yapıyor, gönülden yapıyor. Hiçbir beklentisi yok. Hiçbir ticari amaç gütmeyen doktorlardan bir tanesi. O yüzden ben çok sevdim kendisini. Çok güzel bir dostluğumuz oluştu. Bu arada Rüya Hoca'yı keşfetmeme, daha iyi keşfetmeme yardımcı olan da Cem Özkök. Cem'in de mutlaka Instagram hesabını takip edin. O da çok iyi bir influencer. O da arkadaşım. Ee, o da zaten e, kampanyanın içinde. Nefesine sahip çık. Evet. Şimdi e, Bana da bunlardan bir kırk tane falan geldi. Şimdi ve Natura bunları tamamıyla sosyal sorumluluk projesi kapsamında Rüya Hoca'ya ithafen yapmışlar. E, çünkü hani canı gönülden bu işi yapıyor. Şimdi böyle bir kutu efendim. Şimdi ama şunu söyleyeyim size. Ve Natura'nın e, kutularını ben hediye ediyorum çevremdeki dostlarıma. Fakat internete Triflo ya da Triflo yazdığınız zaman hemen hemen bütün firmalardaki alet aynı. Ya topların renkleri değişik e, ve çok ucuz. Marka önemli değil. Yeter ki alın. Yeter ki alın. Şimdi şöyle bir kutu geliyor size. Kutuyu açıyorsunuz. Ee, hemen gösteriyorum. Burada bir filtresi var. Şunu da şöyle efendim takıyorsunuz. İyice ama takmanız gerekiyor. Bastırmanız gerekiyor. Sonra da başlıyorsunuz nefes egzersizini. Şimdi size göstereceğim. Ben ilk aldığımda ya başka bir marka almıştım ben internetten. Bu üçüncü top kalkmıyordu. Ay ben benim bir moralim bozuldu, bir moralim bozuldu. E, meğerse bazı şeylerde, e, aletlerde oluyormuş, olabiliyor. Bazen top çatlak oluyor falan ama hiç önemli değil. Kaldıramasanız da üzülmeyin. Çünkü ben de üçüncü topu kaldırıyorum. Lakin bazen kaldıramıyorum. Çünkü çalışmam gerekiyor. Şimdi bu nefes egzersizinin e, amacı ne? Amacı tamamıyla akciğerlerdeki oksijeni sağlayabilmek. Yani akciğerlerimize oksijen pompalıyoruz bununla. Yani nefes aldırıyoruz onlara. Evet, akciğerlere nefes aldırıyoruz. Daha çok astım, bronşit ve K O A hastalarına öneriyorlar. Ama hasta olmanıza gerek yok. Özellikle Rüya Hoca Covid hastalarında uygulamış ve çok örneği var. E, tedavi noktasında ger- gerçekten iyi cevap veren. E, dolayısıyla ben deniz bunu her gün yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Hemen anlatacağım. Buradaki önemli olan nokta şu. Şimdi burnunuzdan nefes alıp burnunuzdan nefes vermeniz gerekiyor. Yani şöyle beraber yapalım. Burnumuzdan alıyoruz.
Bu nefesi iyi vermeniz gerekiyor. Şimdi eğer nefes kalırsa akciğerlerinizde bu topları üçünü de kaldırma şansınız yok. Şimdi deneyelim. Bakınız. <coughs> Nefes alıyorum. Bak niye kalkmadı? Çünkü tam vermedim nefesimi. Yani nefesinizi tam vermeniz gerekiyor. Burundan aldık ya. Yarım verirseniz olmaz. Bitirin, bitirin. Hatta mideniz böyle sırtınıza doğru yapışıyor olsun. Nefes bitsin. Ondan sonra diye nefes çekmemiz gerekiyor. Rüya Hoca'nın tavsiyesi şudur. Aslında her bünye kendine özeldir. Onu her zaman vurguluyor. Ee, sekiz kez bunu yapıyoruz. Yani sekiz kere bu deminki işlemi yapıyoruz. Sonra duruyoruz. Bir altmış saniye, bir, bir dakika kadar. Sonra bir sekiz daha yapıyoruz. Yani toplam on altı defa yapmış oluyoruz. Yani sekizden iki set yapıyoruz. Bunu e, günde beş kere yaparsanız şahane. Ama sabah akşam başlayın, sonra beşe çıkartın. Bendeniz daha üç kere yapıyorum. beş yapamıyorum daha. Çok kolay. Moralinizi bozmayın. Annem de kaldıramıyor. Vallahi anne, <laughs> anneme de verdim. Annem de şu anda kaldıramıyor üç topu. Ben de bazen kaldıramıyorum. Yani e, beyaz topun kalkmaması moralinizi bozmasın. Israrla bakın söylüyorum. Yeter ki yapın. Yapın, aklınıza gel, yani beş kere yaparsanız şahane ama sabah akşam başlayın, sonra beşe çıkartın. Yani sekiz, sekiz, yani iki setten tam on altı defa nefes alıyoruz. Ondan sonra görüyorsunuz bir defa bir de şöyle bir şey oluyor. O kadar huşu içinde oluyorsunuz ki. Böyle bir rahatlatıyor da bir sakinleştirici tarafı da var. Evet. Efendim Triflo budur. Efendim bendenizin e, yaşam rutinleri arasına girdi Triflo. E, Allah ömür verdiği sürece de e, yapmak istiyorum. Yani hastalanmama gerek yok. Hastalık olduğu zaman kullanmayın. Yani ille Covid olmayı beklemeyin. İlle koa olmayı, astım olmayı, bronşit olmayı. Sağlıklıyken yapın ki ciğerleriniz böyle e, elma şekeri gibi olsun. Böyle kıpkırmızı, çok güzel oksijen de olsun. Benden bu kadar. Hoşça kalın.